Türkiye'nin lider blockchain ve kripto para kanalı SatoshiTURK'e abone olmayı unutmayın.
Proof of Work ve Proof of Stake arkadaşlar. Öncelikle bu konuya girmeden önce Proof of Work ile alakalı bir önceki videoda atladığımız bir e, durum söz konusu. Onu da burada netleştirelim. Birinci e, videoda zannedersem bunları anlattık birinci kursta. Şimdi arkadaşlar, Proof of Work sisteminde işlem gücü çoğunlukla hangi firmadaysa veya hangi havuzdaysa ağ üzerinde de en çok kazanan ve söz sahibi olan e, topluluk orasıdır. Yani işlem gücünü en çok kim elinde tutuyorsa onun bir söz hakkı var o ağ üzerinde. Ve doğal olarak daha çok kazanıyor. Ne oluyor? Daha hızlı işlem yapıyor. Daha önce işlemleri tamamlıyor ve blok ödülünü falan işlem gücünü sahip alıyor. E ne oluyor burada? Merkezi çalışan, ya merkezi değil aslında, bir nevi merkezi gibi düşünülebilir. Merkeziyetsiz bir şey sonuçta blockchain. Fakat işlem gücü kimdeyse biraz daha böyle söz sahibi oluyor. Ama günümüzde Bitcoin'den hemen hemen bu neredeyse çok e, imkansız gibi büyük firmalar var işin içerisinde. Tabii bunun e, önüne geçmek için, bu işlem gücünün önüne geçmek ve işlemleri daha hızlandırmak için Proof of Stake e, olayı e, üretiliyor. Algoritması daha doğrusu. Zannedersem iki bin on altıda falan. Ben yılları falan aklımda tutmuyorum bu arada arkadaşlar. Biz ne işe yaradığını bilelim. Öyle yani teferruatı bizi ilgilendirmiyor. Eğer merak ediyorsanız Proof of Stake kim öne atmış, nasıl çıkmış bunları araştırabilirsiniz. Proof of Stake arkadaşlar hisse kanıtı. Hisseye dayalı e, onaylama e, madenciliği diyebiliriz. Ne bileyim, doğrulama sistemi diyebiliriz. Aslında hisse kanıtı. Bu Proof of Stake'te de e, bu ekran kartı veya işlemci gücünden daha çok e, hisseye dayalı bir sistem. Olay şu, şu şekilde çalışıyor. Örnek veriyorum. Sabri kullanıcısının yüz Ethereum'u var. E, Ahmet kullanıcısının elli Ethereum'u var. Bizim bu elimizdeki Ethereum'ları Ethereum e, sistemine kilitlememiz gerekiyor. Bugün günümüzde otuz iki Ethereum kilitlediğimiz zaman biz bir e, doğrulayıcı olabiliyoruz. Şimdi Sabri yüz Ethereum'unu kilitliyor. Ahmet de elli Ethereum'unu kilitliyor. E burada ne oluyor? Bir merkezi sistem aslında burada da oluyor. Neden? İki faktör var burada. Bir, rastlantısal olarak blokları onaylıyoruz. Ahmet veya ben, rastlantı tamamen matematiksel algoritmalara dayalı olarak zayıf zincir kimse o bir şekilde öne çıkıyor. Ahmet onaylayabilir. Ama çoğunlukla burada stake'in yaşına bakılıyor. Yani hem e, yüz Ethereum'la ben daha fazla bir yatırıma sahibim. E, stake etmişim yüz Ethereum'u ve bu stake ettikten sonra da belli bir müddet bunu çekemiyorum arkadaşlar. Çünkü ben bunu sisteme kilitliyorum. Ne kadar uzun sistemde kalmışım? Bunun yaşına bakılıyor. Bir, hem Ethereum'un fazla hem de e, Ahmet kullanıcısından daha eski bir doğrulayıcıysam ben ne oluyor? Doğal olarak blok ödülünü ben alıyorum. Transfer ücretini de ben alıyorum. Ne oldu? Burada da bir merkezileşme var aslında. Nasıl? E, yani onayda bir merkezileşme. Burada söz hakkı bende oluyor. E tabi bir de rastlantısal e, dedim ya, iki faktör var doğrulayıcıda e, kazanmak için, para kazanmak için stake sisteminde. E, hem rastlantısal olabilir, tesadüf, yani böyle matematik algoritmasıyla yapılan bir işlem. Ahmet de yapabilir bunu. Fakat ağırlıklı olarak Sabri kullanıcısının fazla Ethereum'u olduğu için ve daha eski bir stake madencisi olduğu için veya sahibi olduğu için ne oluyor? Sabri kullanıcısını daha ön plana çıkartılıyor. Proof of Stake'in çalışma mantığı bu arkadaşlar. Hisse kanıtı aslında kimin hissesi daha çoksa söz sahibi o. Yani halka arz gibi düşünebiliriz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.